Dakika.
Evet oğlum.
Benim baktığım tarafa bak. Şu taraf. Vay senin ben malzeme diye. Şu taraf Ahmet.
Enemies ahead!
İs var burada.
Watch out!
Adam şurada bak. Dikkat et bak adam orada.
Oo, bomba yok.
Adam o kadar yakın mı ya, bomba arıyorsunuz?
Evet evet dibimizde sis atmış.
Aynen ya, ben buradan.
Bak burası alan dışı.
Watch out!
Ya kasıyor kasıyor.
Halı geliyor. Ama gözümün önünde adam düşüyor yere.
Watch out!
Oh.
Adam
Yetmiş beş milyon altında
Adam şurada.
Marked a location.
var.
Ha? Ha.
Tam
Onu birisi vurdu. Sonra bana düştü.
ben vurdum ben. Ahmet ben halı var bende.
Alan dışından biri sıkıyor.
Bu drop'a bakayım mı? Bakacaksınız mı?
Drop. Drop.
yüz doksan vardı, çektim. Eğer kullanacaksanız bırakabilirim.
Ne?
bir doksan.
Yok yok ben bir şey kullanmayacağım da. Ahmet ne yapıyoruz hadi. Arkamızda doluydu.
Gelin gelin. Taraftan geçin. Ananı satayım. Lan niye geçmiyorsun sen ya? Şu tarafta adam var.
Watch out!
Şuradalar bak, kulübenin orada.
Watch out!
Arkamız alan dışı bu arada çıkacak.
Arkamızda biliyorum da yukarıdaki bizi vuramadı ama.
Ya nasıl bu kadar yere düşmüyorsun ya? Bir bitirsek.
Uğraşma, her türlü sahaya aşağı çekme diye çekme.
Aha iki baygın yaptım orada.
Ahmet bu halıyı al sen de. Odaktan bir gel. Aha.
Daha önce düşmeyi düşünsen acaba?
Volkan abi halıya gerek yok. Alandayız biz ya. Gelsenize siz buraya. Niye böyle evhamla oynuyorsunuz? Volkan abi bak burası alan ha. Buradayız bak alandayız.
Hadi.
Peki ben
Ben yanındayım zaten ya. Abi arkadakiler ne tarafa gitti acaba? Aşağı mı indiler?
Buldum orayı yine. İşte sıkıntı burası. Ha önümde adam.
Watch out!
Burada adamlar.
Ben anneme kaçtım. Annem onu bir yere gönderdi.
Aha adam.
Nereden sıkıyor bu?
O tarafta değil, şu tarafta. Bu taraftan gelecek adam.
Marked a location.
Ama beni adam vurmadı, ben düştüm.
Ne yaptın? Zaten ne
Herhalde bir tek o taraf mı kaldı?
Ya böyle yani sen bu ay on yedi bin lira aldın.
Thank you.
yirmi var. Kaç lira var? Ya da para.
Helal be.
Helal.
Yani hele şükür ya. Bir kişi vurduk, o da son adammış ya.
Olsun abi.
We're the best.
Oh güzeldi, elinize sağlık.